Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahir meded ya Resulallah, meded ya Sadat Asam, meded ya Meşayih Destur. Mevla İnşallah Fazla Hasan Şu Muhammed'an Hakkani medet tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Büyükler derdi kulli makamı makal. Her meclise bir söz var, konuşacak şey var. Ee, ne demek bu? Hani bazı yerlerde konuşulan şeyler bazı yerlerde konuşması münasip değildir, iyi değildir, lüzumsuzdur. Sen ben iyilik yapacağım diye konuşursun ama konuştuğun yer <coughs> o şeye müsait değil, onun fayda olacağına zarar olur. Onun için nerede konuştuğunu, ne ettiğini şimdiki insanlar o edeptendir. Şimdiki insan, çoğu insan edepten haberi yok. Ne, ne konuşacağını bilmez. Konuştuğu vakitte e, faydasız konuşur. Faydasız konuşmaktansa hiç konuşmamak daha iyi. Bu eskilerin dediği gibi konuşmak e, gümüştense susmak altındandır derlerdi. Ama şimdiki insanlar konuşacak da bir konuşsun da e, susmasın. Ya yok, susma, sussan daha iyi. Bazı yerlerde kaba tabirler de var bunun için ama onları söylemeye burada müsait değil. Dediğimiz gibi her şeyin e, şeyi var. E, o, e, hanımların yanında erkeklerin konuşmaları ona göre olması lazım. Çocukların önünde konuşmak başka olması lazım. E, alimlerin önünde ayrı olacak. Öğretmenlerin, hocaların, yani her şeyin e, konuşacak şeyler, e, yerler var. Onu bilirsen konuşursun, bilmezsen gerekmez sen konuşmana. Onun için bu mühim bir şeydir ama şimdiki insanlar e, konuşmasa ayıp olur zannederse. Halbuki konuşunca cehaletini belli ediyor. Konuşmamak çok daha müsaittir, çok daha iyidir. Onun için de bu E, melekler de çünkü yazıyor sen konuştuğunu. Konuştuğumuz için hiç olmazsa bugün abur şubur, abuk subuk konuştuğumuz için tevbe istiğfar edip de hiç olmazsa onları da e, sabah ya da akşam e, Allah'tan mağfiret dilemek lazım. Yaptığımız e, gıybettir, nemmedir, e, yalan yanlış ne varsa hiç olmazsa onu da Allah affetsin inşallah. Allah insanlar, bu zaman insanları dediğimiz gibi e, eski insanlar cahil derler. Onlarda terbiye, edep vardır. Şimdikinde o hiçbir şey kalmamış. Allah ıslah eylesin hepimiz inşallah. Ve min Allah tevfik. El Fatiha.